Bu videomuzda nohutun faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bilinen en eski tahıl ürünlerinden biri olan nohut, sekiz bin yıllık bir tarihe sahiptir. Orta Doğu kökenli olan nohut, yetmiş santime kadar uzayan, yılda bir kez ürün veren, krem rengi ve yeşil renkli meyveleri olan bir bitkidir. Yemeklerde kullanılan nohut, kurutulup kavrulduğunda, leblebi türevleri olduğu gibi, haşlatıldığında da farklı bir çerez türü olabilir. Nohut içeriğinde K, C, B üç, B altı, B on iki, E vitaminlerinin yanı sıra çok fazla beta-karoten içerir. Ayrıca kalsiyum, magnezyum, potasyum ve sodyum açısından çok zengin bir içeriğe sahiptir. Demir, selenyum, bakır ve çinko mineralleri açısından da zengin bir tahıl olan nohutun faydalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Nohut bir karbonhidrat kaynağı olduğu için yenildiğinde enerji ihtiyacını karşılayan ve uzun süreli sindirimine bağlı olarak uzun süreli tokluk hissi yaratır. Ayrıca tokluk hissi yaratması, kilo vermenizi kolaylaştırdığı için diyetisyenler tarafından tavsiye edilmektedir. Lifli yapısı ve posalı yapısından dolayı bağırsak tembelliği oluşmasını önleyen nohut, bağırsaklarda sağlıklı bir sindirim sistemi oluşmasını da sağlar. Bağırsaklarda enfeksiyon oluşturan zararlı bakterilerin oluşmasını da önleyen nohut, düzenli olarak tüketilmektedir. Nohut ezilerek aloe vera yağı ile karıştırıldığında cilt maskesi olarak kullanılabilir. Besleyici özelliğiyle cildin beslenmesini sağlayan nohut, cilt gözeneklerinin genişleyerek cilt hücrelerinin nefes almasını sağlar. Sağlıklı bir cilde sahip olmak için düzenli nohut tüketilmesi gereklidir. Sağlıklı saçlara sahip olmak isteyenler için üretilen saç kremlerinin etken maddelerinden biri de nohut içerisinde bulunan tresevilin etken maddesidir. Saç kremlerinde kullanılan nohut ile sağlıklı saçlara sahip olursunuz. Etken maddesi tresevilin saçlarınızın dolgun ve canlı görünmesini sağlar. B vitamin grubunu çok fazla içerdiği için unutkanlık, hafıza zayıflığı, bilinç azalması gibi olumsuzlukların oluşmasının önüne geçmek için bol bol ve düzenli olarak nohut ve türevlerini tüketmelisiniz. Molibden içermesi, vücudunuzda oluşan düşük sülfür olarak adlandırılan felç riski oluşturan olumsuz etkenleri ortadan kaldırır. Bu özelliğiyle ayrıca kalp ve damar sağlığını da koruyan nohut, ayrıca kan dolaşımını hızlandırarak felç oluşmasını da engeller. İçerdiği kalsiyum ve C vitamini ile kış aylarında narenciyeler gibi vücut direncinizin oldukça yüksek olmasını ve hastalık etkenlerinin vücudunuza girerek hastalık enfeksiyonu oluşturmasına engel olur.
Bağışıklık sisteminin sağlıklı ve güçlü olmasını sağlayarak, kötü huylu tümörlerin oluşmasının önüne geçerek, oluşmuş olan tümörlerin hızlı bir şekilde yayılmasının da önüne geçer. Karaciğer sağlığı açısından önemli olan nohut, içerdiği selenyum mineraliyle karaciğerinizde birikmiş olan toksinleri, atık maddeleri karaciğerinizden atarak sağlıklı bir karaciğere ve hormon sistemine sahip olmanızı sağlar. Karaciğerinizin yağlanmasının önüne geçerek karaciğerin sağlıklı çalışmasına yardımcı olan nohut, aynı zamanda pankreas sağlığını da korur. Karbonhidrat bakımından zengin olması, kan basıncının ve tansiyonun düzenlenmesi açısından çok önemlidir. Kan basıncı için gerekli besin maddeler, nohut içerisinde bol miktarda vardır. Nohutun faydaları kadar fazla tüketilmesine bağlı olarak zararları da vardır. Bu zararları şu şekilde sıralayabiliriz. Fazla tüketildiğinde midede hazımsızlık oluşturduğu gibi bağırsak rahatsızlığı da oluşturur. Fazla tüketilmesine bağlı olarak karaciğerde yağlanma ve karaciğer hastalıkları oluşmasına katkısı vardır. Nohutun içeriğinde bulunan demir mineralinin fazla alınması ile tansiyon ve kan basıncının artması, rahatsızlığı meydana gelebilir. Bu nedenle düzenli ve yeterli bir şekilde tüketilmelidir. Fazla tüketildiğinde kandaki yağ miktarını artıracağı için kolesterol oluşmasına da neden olur. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluş.